Herkese merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Bir akınla yine birlikteyiz. Umarım bu videoları, akın videolarını seviyorsunuzdur dostlar. Evet, bu Pokemon'u bu sene geldiğinde almadım. Yani birkaç gündür zaten şu an piyasada. Ee, almadım. Ee, normalde ihtiyacım olduğu bir Pokemon değil ve e, çoğu kullanıcı tarafından bu Pokemon'un kullanışsız olduğunu söylüyorlar. Çok sevilen, çok rağbet gören bir Pokemon değil. Tabii ki sevenleri vardır. E, tip olarak, görüntü olarak diyecek bir şey yok. Gayet başarılı, gayet hoş görünen bir Pokemon. Ona diyecek hiçbir şeyim yok. Ama kullanış olarak e, çok da tercih edilmiyor. Yanılmıyorsam dört bin lira falan max çıkıyor D G'si. Çok iyisi yok bende. Çok üst seviyesi yok. Zaten dediğim gibi kullanmıyorum Pokemon'u. Ama Shiny'si falan var. Geçen senelerde almıştım. Hani o yüzden Shiny'sine ihtiyacım olsa zaten çökerdim üstüne. İsterdim Shiny'yi almak. Şu an sadece e, yenilerde, yani iki bin yirmi iki yılında en azından bir tane akını olsun. Çok devamında gireceğini, gireceğimi sanmıyorum. Farklı Pokemon'ları bekliyorum. Artık biraz, biraz bilet saklamam lazım. Biletleri e, çokça harcadık. E, bu dönem özellikle son Aralık ayında çok fazla oyuna para yatırdığımı söyleyebilirim. E, biraz artık mola vermem lazım. E, sizlerde nedir durumlar? Pokemon'u beğenenler var mı? Beğeniyor musunuz? E, isteyen, arzu eden var mı? Ya da çok iyisini bulan var mı? Tabii bende çok iyisi yok ama bu arada e, iyi vuruyor gerçekten. Yani şu an baktığım kadarıyla bize sağlam vuruyor. Her türlü dört kişi alırız zaten. Gözü kapalı dört kişi alırız ama e, yine de şu an benim Pokemon'lara sağlam vuruyor. Şöyle ufaktan devam ediyoruz. Dediğim gibi tip olarak e, çok başarılı. Şöyle hatta bir kanadı küçük, bir kanadı büyük falan bir ilginç bir e, yapısı var Pokemon'un. Ama genel anlamda <coughs> genel anlamda iyi bir Pokemon. Tabii ki bir Dialga etmez bence. Dialga'nın çok e, seveni var. Çok fazla beğeneni var. Ben de çok beğeniyorum. Ben de şu an mesela doksan altılı ben bu Pokemon'u bol bol kullanıyorum. Bol bol tercih ediyorum ve seviyorum Pokemon'u. Bir fullü yok tabii ama. Evet, ilk kadroyu sağlam darma duman etti. E, tabii ki bu yeneceği anlamına gelmez ya da yenilmeyeceği anlamına gelmez ama e, beklediğimden güzel saldırdı. Tabii bu otomatik seçimle girdim ben. Çok böyle artık özenle seçmiyorum. Çok çok güçlü Pokemon'larda özenle seçiyorum ama normalde böyle otomatik giriş yapıp çok önemsemeden, çünkü zaten bakın yarı süresi neredeyse yeni doldu ve Pokemon'u yendik. Her türlü yeneceğimiz için e, çok da üstüne düşmüyorum. Şöyle bakalım ne yapmışız, ne etmişiz.
dokuz nadir şeker de iyiymiş. İyi geldi yani. Ee, bu arada yürüme yıldızı ne alaka ya? Dün Akın'dan önce sekiz kilometre yürüdü. Yani bunu niye burada göstermek, göstermek istemişler ki? sekiz kilometre oyun için hiçbir şey değil. Bu arada level atlayacağım dostlar. Ee, onu kovalıyorum. Bugünlerde onun derdine düştüm. Yakında kırk bir olacağız. Umarım. Ee, biliyorsunuz bir süre sonra level atlamak gerçekten çok zor oluyor. Hele benim gibi e, oyuna az giriyorsanız. Ben çok az giriyorum maalesef. Girdiğimde de oyunun bir kısmını oynuyorum. Bir kısmıyla videosuyla ve kurgusuyla uğraşıyorum. O yüzden oyundan çok aslında e, kurguya önem verdiğim için, e, vermek zorunda olduğum için oyunu oynuyorum, kayda alıyorum. Olursa kurgusunu çekiyorum. Ardından bunu yayınlıyorum falan. E, oyunda çok vakit harcamıyorum. E, buna rağmen komiktir ki hile sanan arkadaşlar var. Bir daha selam söylemek istedim buradan o arkadaşa. E, buna rağmen bile hile gözüyle görünüyoruz. Her neyse, çok uzatmak istemiyorum bu konuyu. E, saldırmayı düşünüyorum artık bu arkadaş. Şu kanatları eşitleseler de bence daha güzel olurdu. Benim gibi düşünen arkadaşlar var mı bilmiyorum. Bu arada çizgi filmde çok gördüğüm bir karakter değil bu. Hatırlamıyorum yani bunu. <clears throat> Evet, sonunda saldırmayı düşündü. Bu arada atışımda bir bozukluk var. Onu düzeltmem lazım. Yoksa bu iş on üç topla beraber biter yani. Alamayız. Pokemon biraz uzak ve kafasının aşağıda oluşu benim biraz dengemi bozdu. Böyle bir yamuk yapısı var. Ondan topları atamıyorum. Şu an biraz toparlamam lazım kendimi. Bu toplara gelmez çünkü bu. Oynamışken alalım yani. Akına bilet harcadık. Pokemon da boşa gitmesin. Tipine bayağı takıldığım bir Pokemon. Yani şu kanat yapısını eşitleyebilirlerdi. Eğer o kanatsa tabii. Yani onu böyle eşitleselerdi çok daha güzel dururdu. İkisi küçük olabilirdi. İkisi büyük olsa çok daha güzel olurdu. Evet, o atışları biraz düzelttik. Ee, birinin büyük birinin küçük yapmaları gıcık görünmüş. Buradan duyurulur. Düzenleyebilirsiniz. Bu arada bundan birkaç hafta önce şeyin tütsünün yetmediğini söyledik. Tütsü bugünlerde otuz, otuz dakika oldu. O da duyuldu mu duyulmadı mı, bizim gibi bir kanalın duyulması zaten imkansız ama küçük bir kanal olduğumuz için. Ee, ama otuz dakika olması şu an iyi oldu. Çünkü on beş dakikanın yetmediğiyle ilgili yakınmıştım. Hatta buradan sesimi duysunlar diye bir şey de söylemiştim herhangi bir videoda. Hangi videoda olduğunu bile hatırlamıyorum. Ee, sonra dünden itibaren, ben dünden itibaren keşfettim ama dünden itibaren otuz dakika oldu. Ee, o da beni şaşırttı. Evet, bu arkadaşın yakalanası yok. Zaten benim senin akınına giresim yok. Ee, bu da bahanem olur. Zor yakalanıyor diye, uğraştırıyor diye.
Evet, Mewtwo tam olarak Shadow Mewtwo görevini yaptı. Mükemmel atış yaptı. Bu arada bu taktiği kullanarak olur da macera tütsüsünden bir e, Pokemon alırsam dostlar, oradan bir Pokemon'la karşılaşırsam bu taktiği deneyeceğim. Bu taktiği de sizlere anlatacağım. E, eğer karşılaşırsa o Pokemon'la böyle bir taktik uygulayacağım. Böyle bir taktik var aklımda. Yapması zor ama yaparsam e, daha net mükemmel atış yapabileceğime inanıyorum. Bu arada e, umarım tutar. Bunu kaçırmak istemiyorsanız takipte kalın dostlar. E, bildirimleri açın. Kanal bildirimlerini açan arkadaşlar zaten direkt video atır atılmaz çöküyorlar. Onlara da buradan teşekkür ederim. Video anlık izlenmesi e, benim açımdan daha iyi. YouTube açısından da daha iyi. Anlık izlenmesi hoş. O yüzden eğer bildirimleri açarsanız bana avantajınız olur. Bana bir desteğiniz olur. E, ayrıyeten siz de yeni yayınlanan videolardan bir an önce haberdar olursunuz. Böyle akın videolarından bahsetmiyorum ama evet, bir akın kazan bunun videosunu yapmıştım. Bir akın kazan görevini yaptığınız zaman e, bu, bu kostümlü Pokemon'u alabildiğinizi söylemiştim daha önce. E, bildirimleri açan arkadaşlar bu tarz Pokemon'lardan erkenden haberdar oluyorlar. Bazen önemli anlar oluyor oyunda. O önemli anların o şeylerini bir an önce fark ediyorlar. Evet, bu videoda bu şekilde dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Oyunda çıkacak yeni bir yenilikte sizlere elimden geldiğince haberdar etmeye çalışıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. İyi seyirler.